Arkadaşlar, video yapmayı göstereceğim. İlk önce uygulamayı yüklüyoruz adı ve uygulama. Artıya tıklıyoruz. Name'ye adımızı yazıyoruz. Buraya tıklayın. Tıklıyoruz. Save'ye tıklıyoruz. Haritamıza giriyoruz. Girdikten sonra toprak almak için buraya tıklayın. Bir ülkenin toprağına dokunun. Tike tıklıyoruz. Bu sizin ne yapacağınızı gösterir. Sıfırsa şehir alır. İstediğiniz toprağa dokunun örnek. Ve bir de var sıfıra tıklarsanız bire gelirsiniz. Bir de ülke alıyor örnek. İki de ülkeyi geri alıyor. Örnek. Eğer Yunanistan'ı geri getirmek istiyorsak, tike tıklayıp ülkenin, istediğimiz ülkenin adını yazıp ikiye basın ve yok olan ülkenin toprağına basın örnek. He bir de bu oyun İngilizce anlıyor, o yüzden Türkiye yazacağınıza yazın. Buraya Yunanistan yerine İngilizcesi olan yazın, yoksa sizin dediğinizi anlamaz. Yazısına tıklayın. Gösterdiğim yeri 2 yapın. Gösterdiğim yere tıklayın, orası Yunanistan'ın toprağı olduğu için Yunanistan olacak. İşte oldu. Burayı 3 ve 4 yapın. Ve fotoğraf çekin ve ben de örnek yapacağım. Fotoğrafı düzenliyoruz. Sonra CapCut'a giriyoruz. Buraya tıklayın. Düzenlediğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Seçtik. Buraya tıklayın. Buraya tıklayın. İstediğinizi yazabilirsiniz. Örnek. Seslendirmek için selama tıklayın. Buraya tıklayın. Sağa kaydırın. Türkçe'ye tıklayın. Buraya tıklayın. Tike tıklayın. Buraya tıklayın ve dinleyin. Ve arkadaşlar sesi yapmak için buraya tıklayın. Buraya tıklayın. Buraya tıklayın. Buraya tıklayın. Ve son olarak işaretlediğim yere tıklayın. Ve bitti.